Arkadaşlar tasarrufları büyük S ile göstereceğiz. Arkadaşlar tasarruf dediğimiz şey bizim gelirimizin harcamalardan artan kısmıdır. Gelirimizin gelirimizin artan kısmıdır. Artan kısmıdır. Gelirimizin harcamalardan artan kısmına biz ne diyeceğiz? Tasarruf diyeceğiz. Arkadaşlar burada dikkat edilmesi gereken husus şu. Arkadaşlar tasarruflar Keynes'e göre Keynes'e göre harcanabilir gelirin artan bir fonksiyonudur. Yani S eşittir F Y D'dir. Aynı kimin gibi? Aynı tüketim harcamaları gibi. Demek ki Keynes'e göre tasarruflar neymiş? Harcanabilir gelirin artan bir fonksiyonu. Keynes ile klasik iktisatçılar arasındaki temel ayrımlardan bir tanesi de burada ortaya çıkar. Arkadaşlar hemen not şeklinde yazayım şuraya. Not diyelim. Arkadaşlar klasiklere göre göre tasarruflar arkadaşlar faizlerin bir fonksiyonudur. Bakın Keynes'te harcanabilir gelirin bir fonksiyonu iken klasiklere göre faizlerin bir fonksiyonudur. Şuna artı diyeyim, şuna da artı diyeyim. Yani yönünü gösterelim. Burada da pozitif yönlüdür, burada da pozitif yönlüdür. Şimdi dikkat ederseniz klasikler diyor ki tas, faizler arttıkça insanların tasarrufu artar diyor. Keynes de diyor ki harcanabilir gelir arttıkça insanların tasarrufu artar diyor. Keynes'in klasiklere karşı çıkmasının temel nedeni şu. Diyor ki kişilerin gelirleri yokken ya da gelirleri az iken faizler ne olursa olsun tasarruf yapamayacaklardır diyor. Onun için tasarrufları neye bağlıyor? Harcanabilir gelire bağlıyor. Bu önemli. Klasiklerle Keynesyen arasındaki farklardan bir tanesi. O sebepten dolayı burayı bilmekte fayda var. Şimdi arkadaşlar o zaman şöyle yapalım. Bir tasarruf fonksiyonu yazalım. Kime göre yazacağız? Keynes'e göre bir tasarruf fonksiyonu yazalım ve oradan konumuzu devam edelim. Ne dedik? Keynes'e göre tasarruflar harcanabilir gelirin bir fonksiyonu dedik. Yani S eşittir F Y D dedik. Yönünü de hemen işaretleyelim. Yani pozitiftir. Yani gelir arttıkça tasarrufunda ne yapacaktır? Artacaktır. Bu fonksiyonun kapalı haliydi bildiğiniz üzere. Bir de açık halini yazalım. S eşittir S sıfır artı küçük s çarpı Y D şeklinde yazabiliriz. Şimdi dikkat ederseniz bu fonksiyonda nasıl bir fonksiyondur? Yine birinci dereceden pozitif eğilimli bir fonksiyondur. Birinci dereceden pozitif eğilimli bir fonksiyon olduğuna göre bunun biz doğrusal ve e, Pozitif bir eğri olduğunu hemen çıkartabiliriz. Aynı tüketimde yaptığımız gibi şimdi fonksiyondaki parametrelerin ya da fonksiyondaki simgelerin ne demek olduğu üzerinde duralım. Arkadaşlar S sıfır, S sıfır otonom tasarruflardır. Otonom tasarruflardır. Şimdi buna dikkat edin. Arkadaşlar otonom tasarruflar yani S sıfır, lütfen dikkat edin, eksi C sıfıra eşittir. S sıfır neye eşitmiş? Eksi C sıfıra eşitmiş. Peki eksi C sıfır derken neyi kastediyoruz? C sıfırı biz neyle finanse ediyorduk? Eski tasarruflarımızla finanse ediyorduk. Öyle değil mi? O zaman demek ki S sıfır aslında nedir? Bir borç kalemidir. Yani negatif bir tasarruftur. Bunu aklınızda çıkartmayın. Bazen denklemlerde S sıfır yerine eksi C sıfır da yazarlar. Kafanız karışmasın. İkisi de aynı anlama gelmektedir. Demek ki otonom tasarruflar neymiş arkadaşlar? Gelirimizden bağımsız yaptığımız tasarruflardır. Gelir sıfırken dahi yaptığımız tasarruflardır. E biz gelir sıfırken dahi tasarruf yapabilir miyiz? Yapamayız. Öyle değil mi? Niye yapamayız? Çünkü tüketim harcamalarımızı finanse etmemiz gerekir. Bunun için de neyi kullanırız? Geçmiş tasarruflarımızı veya borç alırız. O sebepten dolayı S sıfır aslında nedir? Negatif tasarruf olarak karşımıza çıkmaktadır. Arkadaşlar S sıfır yani otonom tasarruflar da aklınızda bulunsun. Dışsal değişken olarak karşımıza çıkar. Şöyle yazalım. Dışsal değişken. Değişken olarak karşımıza çıkar. Şimdi artık e, otonom tasarrufun ne olduğunu biliyoruz. Sırada ne var? Küçük s var. Çok önemlidir bizim için. Arkadaşlar küçük s, biz bazen bunu arkadaşlar M P S ile de gösteririz. Arkadaşlar küçük s yani M P S marjinal tasarruf eğilimidir. Marjinal tasarruf eğilimidir. Marjinal tasarruf eğilimidir. Arkadaşlar marjinal tasarruf eğilimi aslında sizin çok iyi bildiğiniz bir tanımdır. Nedir marjinal tasarruf eğilimi? Harcanabilir gelirde, bilir gelirde, gelirde ortaya çıkan çıkan bir birimlik değişme karşısında da tüketimi, affedersiniz, tasarrufun ne kadar Değişeceğini gösteren katsayıdır. Aynı ne gibi? Marjinal tüketim eğilimi gibi. Marjinal tüketim eğilimi neydi? Gelirde ortaya çıkan bir birimlik değişme karşısında tüketim harcamalarının ne kadar değişeceğini gösteriyordu. Bu ne diyor? Gelirde ortaya çıkan bir birimlik değişme karşısında tasarrufun ne kadar değişeceğini gösteriyor. Şimdi burada dikkat etmeniz gereken önemli bir husus var arkadaşlar. Şimdi o önemli hususa geçmeden önce marjinal tüketim eğiliminin, affedersiniz, marjinal tasarruf eğiliminin nasıl hesaplandığını bulalım. Marjinal tasarruf eğilimi arkadaşlar tıpkı, çünkü hatırlayın zaten marjinal dediğimiz şey eğim değil miydi? Nasıl hesaplayacağım? Arkadaşlar tasarruftaki değişme delta S bölü delta Y D şeklinde hesaplayacağım. Tasarruftaki değişme bölü harcanabilir gelirdeki değişme. Burada bizim için önemli olan husus, bunu hemen dikkat diye yazalım. Arkadaşlar marjinal tüketim eğilimi ile marjinal tasarruf eğilimlerinin toplamı birdir. Bu çok önemli, son derece basit ve çok önemli. Bu ne demek arkadaşlar? Bu şunu ifade eder. Keynes'e göre demek ki tüketiciler elde ettikleri gelirin, gelire bir diyelim, öyle değil mi? Hani gelirin bir olduğunu kabul edelim. Elde ettikleri gelirin bir kısmını, harcanabilir gelirin bir kısmını tüketim harcamaları için harcıyorlar. Bir kısmını da tasarruf için ne yapıyorlar? Harcıyorlar ya da tasarruf için kullanıyorlar. Yani şunu demek istiyorum. Bir örnek verelim. Örnek olsun. Diyelim ki C sıfır sıfır nokta sekiz küçükse doğal olarak ne gelecektir? sıfır nokta iki gelecektir. Örneğin gelirimiz arkadaşlar yüz birim olsun. Gelir yüz birim olduğunda bu durumda bu yüz liranın seksen lirası nereye gidecektir? Tüketime. yirmi lirası nereye gidecektir? yirmi lirası da tasarrufa rufa gidecektir. Anlaştık mı? Marjinal tüketim eğilimi ve e, marjinal tüketim eğilimi ve marjinal tasarruf eğilimi benim harcanabilir gelirimin nasıl paylaşılacağı, paylaşılacağını gösterecektir. Bu ikisinin toplamının birden büyük olması imkansızdır. Çünkü gelirim benim birdir. Hep öyle düşünün. Bunun birden küçük olması da imkansızdır. Bu kesinlikle ve kesinlikle bilinmesi gereken bir husustur. Bu muhakkak bilinecek arkadaşlar. Şimdi artık ben e, küçük s'nin ne demek olduğunu biliyorum. Burada hemen dikkatinizi çekmek istediğim ya da hatırlamanızı istediğim hemen bir konu daha var. Bunu geçen saatteki derste de ifade etmiştik. Oradan da getirebiliriz. Arkadaşlar, zengin toplumlarda Zengin toplumlarda söyleyin bakayım marjinal tasarruf eğilimi nasıl olacaktır? Zengin toplumlarda marjinal tasarruf eğilimi yüksek olacak ama fakir toplumlarda fakir toplumlarda marjinal tasarruf eğilimi nasıl olacaktır? Düşük olacaktır arkadaşlar. Anlaştık mı? Niye? Şu sebepten dolayı alt gelir ya da düşük gelirli toplumlarda ekonomik birimler, tüketiciler yaşamsal faaliyetlerini sürdürebilmek için elde ettikleri gelirin çok önemli bir kısmını tüketim harcamaları için, yani karınlarını doyurmak için, üstlerine başlarına elbise almak için ya da barınabilmek için harcamaktadırlar. O sebepten dolayı tasarruf yapmaları son derece zordur. Ama gelir düzeyi yüksek olan toplumlara baktığımızda gelir düzeyi yüksek olan toplumlar gelirlerinin bir kısmını tüketim harcaması için harcadıktan sonra tasarruf edebilecekleri bir bölüm ne yapmaktadır? Kendilerine kalmaktadır. Bunu da unutmayalım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar artık ben fonksiyona baktığımda neydi fonksiyonum? Hemen şuraya tekrar yazayım. S eşittir. Öyle değil mi? Fonksiyona baktığımda neydi? S eşittir eksi C sıfır. Bakın bazen eksi C sıfır olarak kullanırlar demiştim. Ben de öyle kullandım. Artı küçük s çarpı y'de. Şimdi buraya baktığımızda S tasarruf. Eksi C sıfır negatif otonom harcamalar. Küçük s bildiğiniz şimdi söyledik marjinal tüketim tasarruf eğilimi. Y'de ne? Harcanabilir gelir. Şimdi arkadaşlar burada dikkat edilmesi gereken bir diğer husus da S çarpı Y D'dir. Arkadaşlar S çarpı Y D uyarılmış tasarruflardır. Uyarılmış tasarruflardır. Uyarılmış tasarruflardır. Arkadaşlar bu aynı zamanda da içsel değişkendir. İçsel değişken. Bazen biz içsel değişkenlere endojen, dışsal değişkenlere de egzojen diyoruz. İçsel değişken neydi? Hemen söyleyelim. Değeri nerede belirleniyor? Model dışında belirleniyor demiştik. Arkadaşlar artık bu e, tasarruf fonksiyonunun grafiğini de ne yapabiliriz? Rahatlıkla çizebiliriz. Arkadaşlar şurası harcanabilir gelir olsun, şurası orijin, şurası tasarruflar. Şimdi dikkat ederseniz tüketim fonksiyonunu analitik düzlemin sadece birinci bölgesini kullanarak çizmiştik. Ama tasarruf fonksiyonunda ne yaptık? Dikkat, analitik düzlemin ikinci bölgesini de çizdik. Bunun sebebi nedir? Bunun sebebi Arkadaşlar otonom tasarruflardır. Yani negatif borçtur, negatif tasarruftur. Öyle değil mi? O zaman Y D sıfır ise nereden başlayacağız? Eksi C sıfırdan başlayacağız. Çünkü niye? Gelirim sıfırken benim şu mantığı kuracaksınız. Gelirim sıfırken ne yapacağım ben arkadaşlar? Otonom harcamalarımı finanse edebilmek için eski tasarruflarımı veya borç alarak kullanacağım. O zaman burada ne vardır? Gelir sıfırken bir borç vardır. Yani bir negatif tasarruf vardır. Gelirdeki artışa bağlı olarak bu da ne yapacaktır? Şu şekilde karşımıza çıkacaktır. Dikkat edin, o zaman şu bölge, şu bölge bana neyi verecektir? Negatif tasarruf tasarrufları verecektir. İsterseniz siz buraya borç da diyebilirsiniz. Şurası arkadaşlar, buraya Y D bir diyeyim. Y D bir noktası nedir? Tasarrufa geçiş noktasıdır. Çünkü Y D birden sonra ekonomik birim tüketici ne yapmaktadır? Tasarrufa geçmektedir. Şu kısım bana neyi verecektir? Arkadaşlar pozitif tasarrufları ya da direkt tasarrufları diyelim. Pozitif deyip kafamızı karıştırmayalım. Tasarrufları rufu verecektir. O zaman arkadaşlar şimdi burada dikkat edilmesi gereken bir husus. Eğriyi çizdik. Pozitif eğilim doğrusal bir eğri olarak karşımıza çıktı. Şimdi arkadaşlar şöyle düşünelim. Peki bu eğrinin konumunu ne belirler? Yani eğrinin hareketini aşağı veya yukarıya doğru hareketini ne belirler? Arkadaşlar eğrinin konumunu eksi C sıfır belirler. Arkadaşlar eğer C sıfır, C sıfır artar ise, yani benim otonom tüketim harcamalarım artar ise bu ne anlama gelecektir? Borcumun arttığı anlamına gelecektir. Bu durumda arkadaşlar S eğrisi, yani tasarruf eğrisi, borcum artıyorsa bu yukarı doğru mu gidecektir, aşağı doğru mu gidecektir? Hiç kuşkusuz ki aşağı doğru gidecektir. S eğrisi aşağı doğru hareket edecektir. Yani şöyle çizeyim arkadaşlar. S iki konumuna gelecektir. Dikkat, ne oldu? Eksi C sıfır iki oldu. Çünkü niye? Borcum arttı. Öyle değil mi? Peki C sıfır azalır ise arkadaşlar bu ne demektir? Borcumun azaldığı anlamına gelecektir. Bu durumda S eğrisi, onu şöyle ayrı yazalım. S eğrisi yukarı doğru doğru hareket edecektir. Bunu da hemen şuradan şöyle gösterebiliriz arkadaşlar. Buna dikkat edin. Bunu öğrenciler burada hataya düşüyorlar. S, C sıfır artınca eğrinin yukarı gittiğini düşünüyorlar tasarruf eğrisinin. Tasarruf eğrisi yukarı gitmez. Tüketim eğrisi yukarı gider. Tasarruf eğrisi de ne yapar? Aşağı gider. Çünkü niye? C sıfırın artması demek senin harcamalarının, tüketim harcamalarının arttığı anlamına gelir. Bu ne anlama gelir? Borcunun da arttığı anlamına gelir. O sebepten dolayı e, tasarruf eğrisi aşağı doğru gider ama tüketim eğrisi yukarı doğru gider. Peki tasarruf eğrisinin eğimi neye bağlıdır diye baktığımızda tasarruf eğrisinin eğimi de neye bağlıdır arkadaşlar? Marjinal tasarruf eğilimine bağlıdır. Marjinal tasarruf eğiliminde ortaya çıkan değişmeler, yani küçük s'nin artıp veya azalması, küçük s artarsa eğri dikleşir, küçük s azalırsa eğri ne yapacaktır? Daha yatık hale gelecektir arkadaşlar. İşte arkadaşlar bizim temel olarak tasarruflarla ilgili bilmemiz gereken noktalar bunlar. Şimdi arkadaşlar tasarruflarla ilgili bunları söyledikten sonra gelin birlikte bir soru çözelim arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi bir örnek çözelim dedik. Harcanabilir gelirim iki yüz olsun. Marjinal tüketim eğilimim sıfır nokta yedi olsun. Ee, otonom harcamam da elli birim olsun. Bu durumda tüketim harcamam ve tasarruflarım ne kadar olsun diye bir soru soralım. Şimdi arkadaşlar öncelikle neyi bulabiliriz? Tüketim harcamalarımızı kolayca bulabiliriz. Neydi tüketim fonksiyonum? C sıfır, öyle değil mi? C sıfır artı küçük c çarpı Y D. O zaman verilenleri tüketim fonksiyonunda yerine yazdığımda, yani C eşittir elli artı sıfır nokta yedi çarpı iki yüz olarak ifade ettik. Bu durumda ne gelecektir? C eşittir elli artı iki kere yedi on dört, yüz kırk. Buradan da C eşittir yüz doksan gelecektir. Demek ki tüketim harcamam ne kadar? yüz doksan. Peki tasarruflarım ne kadar? Tasarruf, bunu da elbette daha kısa yollardan çözebiliriz ama boş verin kısa yolları. Uzun yolu seçelim. S eşittir neydi? Eksi C sıfır artı küçük s çarpı Y D. Şimdi arkadaşlar C sıfırın ne olduğunu biliyorum. Bana vermişler. Burada verilmeyen şey ne? Küçük s. Öyle değil mi? Yani marjinal tasarruf eğilimi. Ama neyi vermişler? Marjinal tüketim eğilimini vermişler. Ben neyi biliyorum? Küçük c artı küçük s'nin bir olduğunu biliyordum. Öyle değil mi? Küçük c yani marjinal tüketim eğilimim sıfır nokta yedi artı marjinal tasarruf eğilimi eşittir bir iken çek buradan marjinal tasarruf eğilimini, ne gelecektir? sıfır nokta üç Gelecektir. Öyle değil mi? O zaman tasarruf fonksiyonunda artık bilinmeyen hiçbir kavram ya da değer kalmadı. S eşittir eksi formülden geliyor. elli artı sıfır nokta üç çarpı iki yüz. O zaman buradan devam ettirelim. S eşittir eksi elli artı üç kere iki altı altmış. Buradan da S eşittir on ne yapacaktır? Gelecektir. Anlaştık mı arkadaşlar? Demek ki tüketim harcamam yüz doksan iken tasarruflarım ne kadar? yüz on olarak karşımıza çıkmaktadır. Şimdi arkadaşlar bizim basit Keynesyen modelde kullandığımız bir eğri var arkadaşlar. Bu eğrinin var olduğunu kabul edeceğiz. Bunu not şeklinde yazalım. Siz de isterseniz bu şekilde ifade edin. Bu eğrinin varlığını kabul edeceğiz. Arkadaşlar biz bu eğriye kırk beş derecelik kırk beş derecelik eğri adını verelim. Arkadaşlar kırk beş derecelik eğri gelir ile harcamaların üzerindeki her noktada eşit olduğunu kabul ettiğimiz bir eğridir. Demek ki kırk beş derecelik eğri neymiş arkadaşlar? Üzerindeki her noktada harcamalarımız, yani toplam harcamalarımız ile gelirin birbirine eşit olduğunu kabul ettiğimiz varsayımsal bir eğridir. Demek ki gelir ile toplam harcamalar üzerindeki her noktada eşitse ve zaten isminden de hemen uyanacaksınız. Yatay eksene orijinden geçen kırk beş derecelik bir eğri olarak ne yapacaktır? Karşımıza çıkacaktır. Şurada yaptığı açı nedir? kırk beş derecedir. Bu eğrinin üzerindeki her noktada gelir ile toplam harcamalar birbirine eşittir. Bu eğrinin özel bir adı vardır. kırk beş derecelik eğridir. Çok önemlidir. Bu bizim nasıl diyelim mihenk taşımızdır. Biz bu eğriye bakaraktan ülkedeki gelirdeki artışı, gelirdeki azalışı, enflasyonu veya deflasyonu bu eğriyi kullanaraktan tanımlamaya çalışacağız. O açıdan e, önemlidir arkadaşlar. Şimdi bu eğrinin artık ne olduğunu biliyoruz. Neymiş bu eğri? kırk beş derecelik e, gelir eğrisi. Üzerindeki her noktada tekrar söylüyorum, gelir ile toplam harcamalar birbirine eşit. Şimdi o zaman gelin sizinle beraber bu gördüğümüz yere kadar bir analiz yapmaya çalışalım. Arkadaşlar hatta şu silgi de elimde dursun. Şimdi ben neyi biliyorum? Şöyle bir başlık atalım. Tüketim eğrisi Ve kırk beş derecelik eğri diye de bir başlık atalım. Biz bu eğri ile tüketim arasındaki ilişkiyi görmeye çalışalım. Şöyle yapalım. Şurası gelirimizi göstersin. Şurası bizim e, toplam harcamalarımızdı. Şimdilik sadece toplam harcamalarda neyi biliyoruz? Tüketimi biliyoruz. O sebepten dolayı sadece e, tüketim eğrisini e, çizeceğiz. Şu eğri neydi arkadaşlar? Benim kırk beş derecelik gelir eğrimdi. Onu da çizmiş oldum. Bu standart bir eğridir. Her zaman böyledir bu. Bu eğrinin başka bir halini çizemeyiz arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi neyi çizelim? Bir de tüketim eğrisini çizelim. Tüketim eğrisi nereden başlıyordu? C sıfır gibi bir değerden başlıyordu. Öyle değil mi? Şuraya da C diyelim. Şöyle bir noktada ne yapmışlar? Kesişmişler. Bu kesişme noktalarına D diyelim. Karşılık gelen gelir düzeyine de Y bir diyelim. Şimdi arkadaşlar bu eğri ile ilgili ya da şöyle diyebiliriz. Bu grafiği gelin birlikte yorumlamaya çalışalım. Arkadaşlar bu yorum aslında bizim basit Keynesyen modelin en temel yorumu. Ama bu en kolay kısmı, en basit hali. İleride bunu biraz daha büyüteceğiz. Biraz daha buna değişkenler katacağız ama burayı çözdüğümüz an emin olun basit Keynesyen model kendiliğinden çözülmüş olacaktır. Şimdi arkadaşlar D noktası bizim denge noktamız olsun. Denge noktamızdır arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar denge noktasında dikkat eder iseniz gelir ile tüketim harcamaları nedir? Birbirine eşittir. Gelir ile tüketim harcamaları birbirine eşittir. Gelir ile tüketim harcamaları birbirine eşit ise arkadaşlar bu ne demektir? Bu noktada tasarruf yok demektir. Öyle değil mi? Tasarruf burada nedir? Sıfırdır arkadaşlar. Anlaştık mı? Demek ki D bir noktasında gelir ile tüketim harcamaları birbirine eşit. Burada ne vardır? Tasarruflar sıfırdır. Arkadaşlar D noktasının sol tarafına baktığımızda D'nin solunda solunda peki bu arada şunu da diyebilir miyiz arkadaşlar? Y e, bizim neyimizdi? Gelirimizdi. C neyimizi ifade ediyor? Harcamalarımızı ifade ediyor. O zaman bu arzı ifade eder. Bu neyi ifade eder? Toplam talebi ifade eder. Ona sonra bakalım. Şimdi kafamızı karıştırmayalım. D'nin solunda dikkat ederseniz arkadaşlar Y yani kırmızı eğri dikkat edin. E, siyah eğrinin altında yani tüketim harcamalarım daha büyük. Y daha küçük. O zaman küçüktür C diyebiliriz. Öyle değil mi? Dikkat ederseniz burada insanlar gelirinden daha fazla bir harcama yapmışlar. Öyle değil mi? Peki gelirinden daha fazla bir harcama yaptıysan o zaman tasarruflar ne gelecektir? Negatif gelecektir. Öyle değil mi? Peki insanlar gelirinden daha fazla bir harcama yapmış ise o zaman bu bölgede ne çıkacaktır karşımıza? Enflasyon çıkacaktır. Öyle değil mi? Enflasyonist bir baskı oluşacaktır. D'nin sağına baktığımızda D'nin sağında ne var diye baktığımızda D'nin sağında bu sefer gelirimiz harcamalarımızdan daha e, nedir? Büyüktür. Yani Y büyüktür C'dir. Bu ne demektir? İnsanlar gelirini daha gelirinden daha az harcama yapıyordur. Gelirden daha az harcama yaptıklarına göre o zaman bu bölgede tasarruf nedir? Pozitiftir. Öyle değil mi? İnsanların harcama yapmıyorsa, öyle değil mi? İnsanlar burada harcama yapmıyorsa o zaman D'nin sağ tarafında da ne ortaya çıkacaktır? Deflasyonist bir baskı ya da deflasyonist bir açık oluşacaktır arkadaşlar. İşte aslında makro iktisadın ya da basit Keynesyen modelin temel yorumu budur arkadaşlar. Elbette biraz daha ilerledikçe bu yorumları biraz daha bu yorumlara biraz daha bir şeyler katacağız. O zaman arkadaşlar şimdi tekrar D bir noktasına dönelim. Denge noktasına dönelim. D'de ne var dedik? Denge var dedik. Dengenin karşılık geldiği gelir düzeyine yani Y bire denge gelir düzeyi denir. Denge gelir düzeyi denir. Aklınızda bulunsun. Düzeyi denir. Hatta denge milli gelir düzeyi denir daha çok. Arkadaşlar bu D noktasında sadece şimdilik C olduğu için Y eşittir A E'dir. Yani gelirimiz harcamalarımıza eşittir. Şunu sormayın sakın hocam ama toplam harcamalar içerisinde I vardı, G vardı. Daha onları görmediğimiz için şimdilik böyle söylüyoruz. Gelir ile toplam harcamalar birbirine nedir? Eşittir. Gelir ile toplam harcamalar birbirine eşit ise ek bilgi bu ne demektir? Mal piyasasında mal piyasasında denge vardır. Gelir ile, bunu sakın unutmayın. Gelir ile toplam harcamalar birbirine eşit ise mal piyasasında nedir? Denge vardır. Bu ne demektir? Biraz daha büyütelim. Toplam arz ile toplam talep birbirine eşittir. Y toplam arzı mı? Y neydi? Reel gelirimdi. Yani üretim miktarımdı. Öyle değil mi? Ama biz bunu parasal olarak ifade ediyoruz. Y neydi? Benim reel üretimimdi, reel gelirimdi. Yani arzı, toplam arzı ifade eder. A E ne? Harcama. Harcama yapıyorsam talepte bulunuyorum demektir. Bu da toplam talebi gösterir. O zaman demek ki toplam arzla toplam talep birbirine eşittir. Nerede? Mal piyasasında. Demek ki D noktasında ne var? E, denge var arkadaşlar. Şimdi o zaman ben toplam harcamalarımın içerisindeki birinci unsur olan tüketim harcamalarının artık ne olduğunu biliyorum. O sebepten dolayı şimdi toplam harcamaların ikinci unsuru olan yatırım harcamalarına rahatlıkla başlayabilirim arkadaşlar.